Coşkunsel Ticaret bu mahallenin en eski esnaflarından değil mi?
Evet, evet. E, burada son Tunçkol vardı.
Yaşar amca.
Yaşar amca.
Evet.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bunu, e, şimdi son kalan babam kaldı.
Evet.
Babamla amcam, ben, üçümüz birlikte bu burada şey yap gidiyoruz.
Evet. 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 Maşallah. Evet. Maşallah. Derler ki Tokat'ta ki hiçbir yerde bulamadığınız şeyler Coşkunsel'de bulursunuz ve ve hesaplıdır derler.
Bu çok çok eskiden beri zaten şu var, e, gelen müşterimiz en en önce gelirler buraya.
Doğrudur değil mi?
Burada yoksa e, etrafa bakarlar.
Evet. Evet.
Ve onu, onun yüzünden de çoğu malımız var.
Var.
Çoğu malımız var abi.
Binlerce ürün var değil mi sizde?
Bin,
Burası kaç yıllık e, Seçkin?
burası yetmiş beş yıllık.
Dile kolay bir ömür ya.
Burada önce dedemiz vardı.
Evet.
Ondan sonra babam, amcam, son kalan benim.
Evet. Evet. Sıra sende. Evet. Allah işinizi gücünüzü kolaylaştırsın.
Allah sağlık sıhhat versin.
Amin. Allah kolaylıklar versin.
Amin. Amin cümle.
Bir zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Rica.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol kardeşim.
Haydi.